Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Eterlerle devam ediyorum. Bugün sizlere eterlerin eldesinden bahsedeceğim. Eterler birinci olarak alkollerin asit katalizli dehidrasyonundan elde edilebilir. Fakat bu yolla sadece simetrik eterleri elde edebiliriz. Şimdi bunun mekanizmasına bakalım. Alkolümüz bu şekilde. Öncelikle asit katalizli, yani bize bir asit gerekmekte. Asidimizi şu şekilde gösterelim. Oksijen artı yüke sahip. Bu bizim asidimiz. Şimdi bu aşamada öncelikle proton transferi gerçekleşir. Buraya bir proton transfer olur ve bu durumda da su buradan ayrılır H iki O olarak. Şimdi proton transferi gerçekleştiğinde buraya ne oldu? Bir proton, yani bir hidrojen daha bağlandı ve oksijenimiz artı yüke sahip oldu. Şimdi diğer bir alkol O H, bu da diğer alkolümüz. Burada S N iki mekanizmasıyla nükleofilik atak gerçekleşmekte. Alkol burada nükleofil, buraya atak ederken ayrılan grupta H iki O artı ayrılan grup buradan ayrılacak ve S N iki mekanizması gerçekleşecek. Ve elde edeceğimiz ürünümüz bu şekilde olacak. Şimdi oksijen burada yine artı yüke sahip. Bu durumda bir başka alkol O H buraya gelerek yine burada bir proton transferi gerçekleşir. Şuraya proton transfer olurken bağ elektronları buraya kapanır ve biz şu şekilde eterimizi elde ederiz. Bu bizim eterimiz. Şimdi asimetrik eter elde etmek istersek ne yapacağız? O zaman ikinci yöntem olan eterlerin sentezi için Williamson eter sentezini kullanacağız. Önce genel reaksiyonunu görelim. Williamson eter sentezinin R O H şeklinde bu bizim alkolümüz. Bu tepkime için birinci olarak sodyum hidrür kullanılır birinci aşamada. İkinci aşamada da alkil halojenür R X ile gösteriyoruz bunu. Kullanılır ve böylece eteri elde ederiz. Birinci R alkolden gelmekte. Buradaki ikinci R de alkil halojenürden gelmekte. Şimdi bunun mekanizmasını inceleyelim. Yine alkolümüz R O H şeklinde alkolümüzü çizdik. Sodyum hidrür dedik. Sodyum burada artı yüke sahip, hidrojen de eksi yüke sahip hidrür halinde. Buradaki hidrür iyonu baz olarak davranır ve alkolden bir hidrojen koparır. Şimdi alkolden bir hidrojeni kopartırsa buradan Ne ayrılacak? H iki meydana gelecek ve biz aynı zamanda bir alkoksit elde edeceğiz. R O şeklinde. Bu bizim alkoksitimiz. Sodyum da artı yükle bunun yanında bulunmakta. Yani sodyum alkoksit oluştu. H iki gazı da buradan açığa çıktı dedik. Şimdi bu alkoksit aşamasından sonra alkil halojenür burada gelecek. Alkil halojenürümüzü çizelim. C H üç X şeklinde. X burada bir halojen. Şimdi burada da ne gerçekleşmekte? Nükleofilik atak gerçekleşmekte. Alkoksit iyonu nükleofil olarak davranarak bu karbonu atak ederken X de burada bağ elektronlarını alıp ayrılmakta. Yani burada da bir S N iki tepkimesi meydana gelmekte. Şimdi burada önemli olan, burada S N ikinin meydana gelebilmesi için alkil halojenürün birincil alkil halojenür ya da metil alkil halojenür olması gerekir. Eğer alkil halojenür ikincil veya üçüncül bir alkil halojenür olursa sübstitüsyon tepkimesi meydana gelmez. Sterik engelden dolayı eliminasyon yani E iki tepkimesi meydana gelir ve biz bu aşamada istediğimiz eteri elde edemeyiz. Ne elde ederiz buradan? Alken elde ederiz. Şimdi eter elde edebilmek için o zaman birincil alkil halojenür veya metil alkil halojenür gerekmekte. Burada bizim metil alkil halojenürümüz var. Bu tepkimeye devam ettiğimizde elde edeceğimiz ürün R, O ve ne oldu? Buraya bir, buradaki C H üç bağlandı ve buradan ne ayrıldı? Sodyum X şeklinde ayrıldı. Şimdi bu tepkimeye baktığımızda burada bir tersiyer alkol var. Bu tersiyer alkolden alkil halojenürümüzde metil iyodür bir eter elde etmek istiyoruz. Birinci aşamada sodyum hidrür ile ne oluşacak buradan? Alkoksit oluşacak. Yani şu şekilde çizecek olursak bu bizim alkoksitimiz. Ve ikinci aşamada da bu alkoksit S N iki tepkimesiyle buradaki karbonu atak edecek. İyodür de buradan ayrılacak ve biz eterimizi elde edeceğiz. Bu şekilde asimetrik eteri elde ederiz. Buraya baktığımızda öncelikle bir metanol var. Birinci aşamada sodyum hidrürle metanolden bir alkoksit oluştuğunu düşünelim. Evet, bu şekilde alkoksitimiz oluştu. Bu aşamada alkoksit nükleofilik atakla şuradaki karbona atak edecek ve iyodür buradan ayrılacak. Fakat buradaki alkil halojenür tersiyer bir alkil halojenür, tersiyer olduğu için bu nükleofilik atak yani S N iki tepkimesi sterik engelden dolayı alkil halojenürün sterik engelinden dolayı gerçekleşmeyecektir. Yani biz buradan eter elde edemeyiz. Buradan E iki tepkimesi, eliminasyon tepkimesi gerçekleşir ve bu eliminasyon tepkimesi sonucunda da şu şekilde alkeni elde edebiliriz sadece. Eterlerin eldesinde üçüncü yöntem alkenlere oksiciva katılması, civa ayrılmasıdır. Şimdi alkenimizi şu şekilde gösterelim. R grupları.
Hidrojen ve burada da bir R grubu var. Şimdi oksiciva katılması, yani birinci aşamada civa asetat kullanıyoruz. Eğer burada su kullanırsak ve ikinci aşamada bunun sodyum borhidrür kullanılır. Eğer burada su kullanırsak Markovnikov'a göre elde edeceğimiz ürünü şu şekilde çizecek olursak R grupları burada. Burada ne var? Hidrojen var, R var. Şimdi hidrojen hidrojence zengin olana katılır. H iki O katıyoruz. Yani hidrojen ve oksijen katılacak. Hidrojen hidrojence zengin olana, yani şuraya katılacağına göre o zaman O H da diğer karbona katıldı ve biz bu şekilde bir alkol elde ettik. Fakat bizim amacımız neydi? Eter elde etmekti. Eğer burada su yerine ne katacağız? Bir alkol katarsak R O H, yani alkol kattığımızı düşünelim. O zaman alkenlerden oksiciva katılması, civa ayrılmasıyla eter elde edebiliriz. Bu durumda elde edeceğimiz eteri çizelim. Burada iki tane R grubu var. Burada da ne var? Hidrojen ve R grubu var. Şimdi alkolümüzden yine hidrojen gelecek ve O R gelecek. Hidrojen hidrojence zengin olana katılır. Yani bu tepkime Markovnikov'a göre gerçekleşiyor. O zaman alkolden gelen hidrojen buraya, O R grubu da buraya katılacak ve böylece yine asimetrik bir eter elde etmiş olacağız. Yani ikinci yöntem Williamson eter sentezi ve üçüncü yöntem olan alkenlere oksiciva katılması, civa ayrılmasıyla asimetrik eterler ve birinci yöntemde neydi? Alkollerin asit katalizli dehidrasyonu, bununla da simetrik eterler elde edilebilir. Şimdi şöyle bir örneğimiz var. Aşağıdaki bileşikleri Williamson eter sentezi ile elde ediniz. Birinci bileşiğimiz bu. Bu bileşik nedir? Bir eter. Bunu Williamson eter sentezi ile elde etmek için ne yapmamız gerekiyor? Alkol gerekiyor bize. Sodyum hidrür ve alkil halojenür gerekiyor. Şimdi şuradan ayırdığımızı düşünelim. O zaman şu kısım bizim alkolümüz olsun. Yani alkolümüz ne olacak? Evet, alkolümüz bu. Öncelikle birinci aşamada sodyum hidrürle ne elde ediyorduk? Alkoksit elde ediyorduk. O zaman alkoksit iyonumuzu elde edelim. Buradan bir hidrojen gazı ayrılmaktaydı. Şimdi alkoksitimizi elde ettikten sonra ikinci aşamada ne ilave ediyorduk buraya biz? Alkil halojenür. Alkil halojenür de o zaman ne buradaki? Şöyle çizecek olursak iyodürle bu bizim alkil halojenürümüz. Şimdi bu alkil halojenür nedir? İyodun bağlı olduğu karbona iki tane R grubu bağlı, yani ikincil bir alkil halojenür. Alkil halojenür ikincil ise o zaman ne olacaktı? Burada S N iki tepkimesi gerçekleşemiyordu. Ne gerçekleşiyordu? E iki tepkimesi gerçekleşiyordu. O zaman eliminasyon olur E iki tepkimesi gerçekleşirse. Yani iyodürün bağlı olduğu karbona komşu karbondan bir hidrojen kopartır.
Bizim buradaki bazımız. Bu hidrojeni koparttığında da ne olacak? Hidrojen buradan ayrılırken bağ elektronları buraya kapanacak ve iyodür de buradan ayrılacak. O zaman ne elde ederiz? Şu şekilde alken elde ederiz. Fakat biz buradaki eteri elde etmek istiyorduk. O zaman ne yapacağız? Yanlış yerden bölmüşüz demek ki. Nereden bölmeliydik? Şuradan bölmeliydik. Buradan bölersek alkolümüz ne olacak? Şurası olacak. Şimdi alkolümüzü tekrardan buraya çizelim. Bu bizim alkolümüz. Birinci aşamada yine sodyum hidrür kullandığımızda bir alkoksit iyonu elde edeceğiz. Evet, bu bizim alkoksit iyonumuz. Şimdi bu alkoksit de neye atak edecek? Diğer kısım olan alkil halojenüre atak edecek. O zaman alkil halojenürün yapısı da nedir burada? Bu bizim alkil halojenürümüz. Bakıyoruz, iyodun bağlı olduğu karbona bir tane R grubu bağlı olduğu için bu bir birincil alkil halojenürdür. Birincil alkil halojenür olduğu için burada S N iki tepkimesi meydana gelebilir. Yani nükleofilik atak olacak. Nükleofilimiz bu karbona atak ederken iyot da buradan aynı anda ayrılacak ve biz böylece istediğimiz alkol, yani şuradaki ürünümüzü elde etmiş olacağız. Şimdi diğer bileşiğimizde bu bileşik. Bu bileşiği Williamson eter sentezi ile nasıl elde ederiz? Bakıyoruz, burada bir yine asimetrik eter bulunmakta. O zaman şuradan ayırdığımızı düşünelim. Bu bizim alkolümüz olsun. Alkolümüzün yapısını buraya tekrardan çizelim. Evet, bu şekilde alkolümüz. Birinci aşamada sodyum hidrür ile Williamson eter sentezinde bir alkoksit elde ettiğimizi biliyoruz. Şimdi o zaman alkoksiti bu şekilde elde ederiz. İkinci aşamada da bu alkoksite ne bağlanacak? Alkil halojenür bağlanacak. Alkil halojenür de o zaman buradan ayırdık. Bu taraf alkoldü. Burası alkil halojenür, yani C H üç I şeklinde. Evet, bu bir metil halojenür, yani S N iki tepkimesi verebilir. Sterik engel yoktur. Nükleofilimiz ne yapacak? Bu karbona atak ederken iyot da aynı anda buradan ayrılacak. S N iki tepkimesi gerçekleşecek ve biz istediğimiz bu eteri elde edeceğiz. Peki şuradan ayırsaydık nasıl olacaktı? Buradan ayırdığımızda o zaman alkolümüz bizim bu olacak. Yani C H üç O H. Birinci aşamada sodyum hidrürle C H üç O H'tan C H üç O yani alkoksitimizi elde edeceğiz. İkinci aşamada da buraya alkil halojenür bağlanacak. Alkil halojenür de şu kalan kısım.
O kalan kısmı da çizecek olursak şöyle dediğimizde şuraya bir iyot bağladığımızda bu bizim alkil halojenimiz. İyodun bağlı olduğu karbona bir, iki, üç grup bağlı. Yani bu bir tersiyer alkil halojenür olduğundan dolayı burada S N iki tepkimesi meydana gelemeyecek. Eliminasyon yani E iki meydana gelecek ve biz bir alken elde edeceğiz. İstediğimiz ürünü elde edemeyeceğiz. Ve diğer örneğimizde şöyle aşağıdaki tepkimeleri oksiciva katılması ve civa ayrılması ile gerçekleştiriniz. Alkenden ne elde edilmiş? Asimetrik eter elde edilmiş. Şimdi burada bağlanan O et yani etanol buraya bağlanmış. Yani alkene etanol bağlandığını anlıyoruz. O zaman bu tepkimede birinci aşamada ne kullanıyorduk? Civa asetat kullanıyorduk ve alkol olarak da o zaman etanol kullanacağız burada. Ve ikinci aşamasında da sodyum bor hidrür kullanılmakta. Oksiciva katılması, civa ayrılması tepkimesinin. İkinci tepkimeye baktığımızda yine burada bakıyoruz. Bağlanan grubumuz bu. Yani alkolün yapısını buradan tahmin ediyoruz. O zaman alkolümüz ne olacak burada da? Öncelikle birinci aşamada civa asetat ile alkol bağlanacak. Alkolümüz de nedir? Şu şekilde siklobutanoldür. İkinci aşamada da sodyum borhidrür kullanılır. Oksiciva katılması, civa ayrılması tepkimelerinde. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.